Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da yine artışlar devam ediyor, güzel haberler devam ediyor diyebiliriz. Bir yatay kanala bağlamış gibi devam etmekte, ufak artışlar ve düşüşler görmemiz hala mümkün diyebiliriz Luna Classic açısından. Tabii ki bu artışlara göre yine de istenilen miktarda artışların sağlanmadığını, hacim miktarının sağlanmadığını söyleyebiliriz. Bir başka şekilde bir coin bu yükselişleri, artışları sağladığında hacimin daha fazla olacağını, yönelimin daha fazla, fazla olabileceğini söyleyebiliriz. Örneğin Shiba'da Luna Classic gibi artışların, pumplanmaların neredeyse iki buçuk x'e kadar yükselmelerin olduğunda e, insanların daha fazla yönelilebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Luna Classic'te hala bir güven sorunu olduğunu ve insanların yönelmekte korktuğunu, tereddüt ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle yakım olaylarında Terraform Labs'in hala sesinin çıkmamasından dolayı, Do Kwon'un sesinin çıkmamasından dolayı, önemli kişilerin, önemli mecraların açıklama yapmamasından dolayı hala bir güven sorunu enjekte edilmiş durumda arkadaşlar kullanıcılara. Tabii ki Luna severlerin hala güvenen kısmı da olsa da, yatırım yapan kısmı da olsa da belli bir nebze kitle güven sorunu yaşayarak yatırım yapmıyor arkadaşlar. Özellikle Terra Rebels ekibinin güzel adımlar atması, ufak adım, ufak da olsa, büyük projelerle de olsa fiyata doğrudan katkı, dolaylı yoldan katkı sağlamaları bizim için güzel sebepler diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hacim miktarında da yükselişler devam ediyor. bir nokta sekiz milyara kadar ulaştı. Bu bizim için pozitif gelişmelerden bir tanesi. Özellikle market değerinin de bir nokta yedi yüz seksen milyara kadar artması bizim için aşırı pozitif etkilerden arkadaşlar. E, yükselişlerin pozitif olması bizi her zaman olumlu yönde etkiler diyebiliriz. Arzın da altı nokta bir milyar trilyona kadar düşecek olması da bizim fiyat artışlarının devam edeceği yönde de açıklayıcılar yapabilir arkadaşlar. C Z üzerinden konuşmak istiyorum. C Z'de bildiğiniz üzere e, soruşturma iddialarının olduğunu biliyoruz. Çok fazla tweetler dağıttığını biliyoruz C Z'nin. E, tabii ki de bu soruşturmalar ne yönde gidecek, ne yapacak hepsi merak konusu. Özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Şu grafikte gördüğünüz gibi kullanıcıların çoğunun Binance borsasından olması, e, Coinbase, O K X ve F T X e, borsasından daha az kişinin olması e, tabii ki bizim için pozitif etken diyebiliriz. Özellikle yakım konusunda C Z ve Binance'in bize destek sağlamasıyla birlikte daha yüksek noktalara gelmemiz çok mümkün gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi gördüğünüz grafikte de gördüğünüz gibi Binance borsasında çok fazla kullanıcı mevcut. Luna Classic kullanıcısı da mevcut. Bunların da destekleri bizim için her zaman pozitif olabilir. Özellikle Terraform Labs'in, Terra Money'nin e, açıklama yapması bekleniyor arkadaşlar. Yakım üzerine dört beş gün içerisinde e, bu yakım, yakım haberleri, tweetleri gelmediği sürece e, yükselişin daha az ve daha kısıtlı olarak devam edeceğini düşünüyorum. Hedef tabii ki yakıma kadar dört üç sıfır dört, üç sıfır beşlere ulaşmak. Hedefimize ulaşabilir miyiz? Bunu da zamanla bekleyip göreceğiz. Gelişmeler oldukça yine sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.